Merhabalar dostlar, 20 Şubat 2025 saat 17.55'te Kamu Aydınlatma Platformu'na Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Özet bilgi de zaten yeni iş ilişkisi olarak karşıma çıkıyor. Bu arada Kontrolmatik arkadaşlar bugün %2.52 artıda kapattı. Hatta gün içerisinde bir ara %3'ün üzerine çıkmıştı arkadaşlar. Sonra biraz gevşedi. Haberle aslında biraz daha gevşedi. Anlamak mümkün değil tabii arkadaşlar. Piyasaya biraz yani ne diyecek de bir şey yok. Şirket için güzel bir haber aslında. 700 milyon TL'nin üzerine bir haber. Bakalım ne diyor? Yenilenebilir enerji alanında kurulu gücü 300 megawattın üzerinde olan ve Avrupa'da 1500 megawatt aşkın proje portföyüne sahip Fortis Enerji'nin Kuzey Makedonya'daki termik enerji santrallerinin yenilenebilir enerji santraline dönüşüm kapsamında gerçekleştiren Oslomes 80 megawatt güneş enerji santraline bağlanacak enerji depolama sisteminin temini ve kurulum işi kapsamında şirketimizin bağlı ortaklığı Pomego Enerji Depolama Teknoloji AŞ yani Pomego ile müşterimiz arasında vergili hariç 19 milyon 650 bin Amerikan doları, bakın arkadaşlar. Türk lirası olarak da 713 milyon 295 lira, 713 milyon 295 bin lira, 1 doların 36 lira 30 kuruş olduğunu düşünürsek sözleşme imzalanmıştır diyor arkadaşlar. Proje iki faz halinde gerçekleşecek olup 2025 yılının 3. ve 4. çeyreklerinde tamamlanması planlanmaktadır diyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.